Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınladığı iki bin yirmi yılı Ocak ayı Fen Bilimleri örnek sorularını birlikte çözeceğiz. Birinci soru. Dünyanın güneş etrafındaki hareketi ve dönme ekseninin eğik olması mevsimleri oluştururken aynı zamanda gece gündüz sürelerinin değişmesine neden olur. Grafikte K şehrinde mevsimlerin başlangıç tarihlerine ait gündüz süreleri verilmiştir. Buna göre yirmi bir Haziran'da dünyanın konumu ve K şehrinin yeri aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Şimdi grafiği inceleyelim. Grafiğe baktığımız zaman yirmi bir Haziran'da en uzun gündüz süresi yaşanmış. yirmi bir Haziran'da en uzun gündüz süresi nerede yaşanır? Kuzey yarımkürede yaşanır. Bizim de içinde olduğumuz kürede arkadaşlar. Kuzey yarımkürede yaşandı. En kısa bakın yirmi bir Aralık yine kuzey yarımküre. yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül ekinoks tarihleri, gece gündüz süresinin eşit olduğu tarihler tamamen bize bu K noktasının kuzey yarımkürede olduğunu söylüyor. Şimdi K noktasının kuzey yarımkürede olduğu şıklara bakalım. A ve C şıkkında bakın K noktası kuzey yarımkürede. B ve D şıkkında ise K noktasını güney yarımkürede göstermiş. Güney yarımküre burası. O yüzden bu yanlış. Bakın yine burada güney yarımkürede göstermiş K noktasını, yanlış. Biz K noktasını nerede arayacağız? Kuzey yarımkürede arayacağız. Çünkü kuzey yarımkürede yirmi bir Haziran'da gündüz süresi en uzun olur. Kuzey yarımküre için bakın A şıkkı olmaz. Neden olmaz? Çünkü burada güneş ışınları güney yarımküreye dik geliyor. Güney yarımkürede şu anda yaz yaşanıyor. Kuzey yarımkürede kış mevsimi yaşanıyor. Oysa biz neyi arıyoruz? Kuzey yarımkürede en uzun gündüz süresini, yani yirmi bir Haziran ne oluyor arkadaşlar? Yaz mevsimi oluyor. Dolayısıyla C şıkkına baktığımız zaman kuzey yarımküreye güneş ışınları dik gelir. Kuzey yarımkürede yaz mevsimi yaşanır. Cevabımız C şıkkı olur. İkinci soru, soğuk ortamlarda doku kaybına uğramadan yaşamlarını devam ettirebilen bazı canlılarda soğuğa karşı dirençli bir gen tespit edildi. Bu gene antifriz geni adı verildi. Bir balık türünden alınan antifriz geni bu gene sahip olmayan bir deney faresine transfer edildi. Bakın burası önemli. Transfer edildi, aktarıldı yani. Balıktan alınmış, fareye aktarılmış gen. Burada gen aktarımı var. Şekle bakalım. Şekil üzerinde göstermiş zaten.
Bu fare normal deney fareleriyle çiftleştirilerek elde edilen yavrulardan antifriz geni özelliği taşıyan, taşıyanlar seçildi. Seçilen fareler kendi aralarında çiftleştirilmeye uzun süre devam edildi ve yirmi kuşak sonra bulundurdukları antifriz geni sayesinde soğukta yaşayabilen, bakın soğukta yaşayabilen fareler elde edilmiş oldu. Buna göre bu çalışmalardan bir, iki ve üç çıkarımlarından hangileri yapılabilir? Bir inceleyelim. bir. Deney farelerine normalde sahip olmadıkları bir özellik gen tedavisi ile kazandırılmıştır. Yanlış, gen tedavisi değil. Yukarıda bize ne denildi? Ne denildi? Transfer edildi. Gen e, aktarımı, gen transferi var. O yüzden gen tedavisi demek yanlış. iki. Belirli bir özellikten sorumlu kalıtım faktörü farklı canlı türlerinde benzer işlev görebilir. Evet, bu doğru. Bakın burada ne dedi? Soğuk ortamda doku kaybına uğramadan yaşamlarını devam ettiren canlılarda soğuğa karşı dirençli bir gen tespit edildi. Yani balıkta tespit edildi. Bu gen balıkta e, o balığı soğuğa karşı koruyordu. Fareye e, aktarılınca bu sefer fare de soğuğa karşı dayanıklı oldu. Yani farklı canlı türlerinde, yani balık ve farede benzer işlev gördü. İkisi de artık soğukta yaşayabiliyor. üç. Yapılan bu işlemle antifriz geni taşıyan farelerin oda sıcaklığında yaşaması mümkün olmuştur. Hayır, oda sıcaklığı için yapılmış bir deney değil. Ne olmuştu? Şurada altını çizmiştik. Artık soğukta yaşayabilen fareler elde edilmiş oldu. Oda sıcaklığında değil. O yüzden, o yüzden cevabımız yalnız iki A şıkkı olur. Üçüncü soru. Ahmet aldığı gümüş yüzüğü dolabında bir ay tozsuz ortamda saklıyor. Dolaptan çıkardığında ise yüzüğün karardığını fark ediyor. Bu olayla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Burada yüzüğün kararması arkadaşlar e, kimyasal bir değişmedir. Kimyasal tepkime aslında. Kimyasal tepkime. Kimle tepkimeye giriyor? Oksijenle tepkimeye giriyor gümüş. Aynı demirin paslanması gibi düşünebilirsiniz gümüş yüzüğün, gümüş yüzüğün kararmasını. Ne oluyor? E, oksijenle tepkimeye girip pas oluşuyor. Bir nevi paslanma. Bu olayla ilgili hangisi doğrudur demiş. A şıkkına bakalım. Gümüş yüzük yüzeyinde yeni bir bileşik oluşmuştur. Evet, yeni bir bileşik oluştu. Ne oluştu arkadaşlar? Pas oluştu. Oksijen yüzünden yüzüğün etrafı karardı. Demirin paslanması gibi gümüş, gümüşün kararması aynı şey. E bunu unutmayın. E, oksijenle tepkimeye girdi yani. B şıkkı gümüş zamanla farklı bir metale dönüşmüştür. Hayır, farklı bir metale dönüşmez. Sadece ne dedik? E, pas oluştu.
Gümüş bir alaşım olduğu için kararmıştır. Gümüş bir alaşım değildir. Gümüş saf bir maddedir, elementtir. Periyodik çizelgededir. Ee, öyle değil mi? Gümüşün sembolü vardır. Dolayısıyla gümüş bir elementtir, saf maddedir. Alaşım değildir. Alaşım kimdir? Çeliktir. Çelik bir alaşımdır. Ee, çelik demirin içerisine karbonat, karbon e, gibi e, çeşitli maddeler katılarak çelik üretilir. Çelik bir alaşımdır. Alaşım demek karışım demek. Yani gümüş saf maddedir. Bir karışım değildir. O yüzden bu da yanlış. D şıkkı gümüş yüzüğün kütlesi sabit kalmıştır. Hayır, azalmıştır. Çünkü ne oldu? E, pasa dönüştü. Bir kısmı pasa dönüştü. Azaldı. O yüzden cevabımız A şıkkı arkadaşlar. Gümüş yüzük yüzeyinde yeni bir bileşik oluşmuştur. Yani pas oluşmuştur. Dördüncü soru. Akışkanların hareketini kontrol altına almaya yarayan aletlere valf denir. Valfin tanımı verilmiş. Valfin çalışma prensibi aşağıda açıklanmıştır. Hemen çalışma prensibine bakalım. Geniş ucundan hava gönderilince, bakın buradan hava gönderilince bilye dar uca doğru itilip havanın geçiş yolunu kapattığı için valf hava geçişine müsaade etmemektedir. Yani bu tarafa hava çıkamıyor. Dar ucundan hava gönderilince, buradan hava gönderilince bilye geniş uca doğru itilip engele takılmakta ve düşmemektedir. Havanın geçiş yolu açık kaldığı için valf hava geçişine müsaade etmektedir. Bakın burada müsaade etmiyor, burada ediyor. Bu bilgiler doğrultusunda iki tane valf ve yan tarafına delik açılmış bir şırınga kullanılarak bir hava pompası tasarlanmak isteniyor. Buna göre aşağıdaki tasarımlardan hangisi balon şişirmek amacıyla kullanılabilir? A şıkkına bakalım. Şimdi balonu buraya taktığınızı düşünürseniz, bakın buradan e, havayı gönderdiniz. Ne olur? Şuradan gelip geniş ucundan yukarıdaki birinci şekil gibi buradan hava geldi. Ne olur? Burayı tıkar. Hava geçişine müsaade etmemektedir demişti. Dolayısıyla balonumuz şişmez. A şıkkı yanlış. B şıkkına geliyorum. Buradan sıkıştırdığımız zaman ne olur? Bakın dar ucundan, dar ucundan yani şu ikinci şekildeki gibi gönderdiniz havayı. Ne oldu? Buradan hava geçişine müsaade etti. Dolayısıyla balonumuz şişer. Balon burada takılı olduğu için balon şişer. Şu ikinci kısımda ise bakın burada geniş ucunda olduğu için geniş ucundan da e, gitmeye çalışan hava dışarıya çıkamaz. Şu birinci şekil çünkü. Geniş ucundan gönderdiniz. Dışarıya çıkamayacağı için balonu çok güzel bir şekilde şişirmiş oluruz. Yani cevabımız B şıkkı. C şıkkına bakalım. C şıkkına bakın, balonu buraya takıyoruz.
Ama ne yapmışız? Dar ucu burada. Havayı buradan gönderdiğimiz zaman yukarıdaki neydi? Birinci şekil gibi havayı buradan gönderince ne oluyordu? Hava geçişine müsaade etmiyordu. Yani balona hava gidemediği için balon şişmez. D şıkkına bakıyorum. Balonu buraya taktık. E, neredeki gibi bakın dar ucundan, dar ucundan şuradan havayı gönderdik. Yani şu ikinci şekildeki gibi takılmış. Doğru, buradan e, hava geçişine izin verir ama bu sefer de şu yanlış. Çünkü buradan da yine dar ucundan hava dışarıya çok rahat bir şekilde çıkacağı için balon istediğimiz gibi şişemez. O yüzden doğru cevabımız B şıkkı. Beşinci soru. Mısır tanesi ısıtıldığında içindeki nem genleşir. Ancak mısırın sert ve sağlam kabuğu fazla genleş, genleşemez ve içerideki basıncın artmasına neden olur. Sıcaklık yaklaşık yüz elli derece Celsius'a ulaştığında kabuk içer, içindeki basınca dayanamaz ve patlar. Patlama sırasında mısır tanelerinin içindeki nişasta dışarı doğru çıkar ve büyümeye başlar. Büyüme dışarıdaki hava basıncı engel olana kadar devam eder. Verilen metne göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılır? A şıkkı, patlamayan mısır tanelerinin içindeki su oranı azaltılırsa patlama gerçekleşir. Patlamayan mısır taneleriyle ilgili metinde herhangi bir bilgi yok. Aynı zamanda su oranını azaltmak e, işe yaramaz. Çünkü nem sayesinde patlama gerçekleşiyor. O yüzden A şıkkı yanlış. B şıkkı, mısır taneleri açık hava basıncının fazla olduğu yerde patlatılırsa patlama daha hızlı olur. Hayır, daha yavaş olur. Burada ne dedi? Dışarıdaki hava basıncı engel olana kadar devam eder dedi. Eğer açık hava basıncı fazla olursa patlama daha hızlı olmaz. E, aksine daha yavaş olur. C şıkkı, mısır tanelerinin içindeki nişastalar çıkmaya başladığında ortamdaki hava vakumlanırsa daha büyük mısırlar elde edilir. Evet, doğru. Çünkü buradaki ortamdaki havanın vakumlanması ne demek? Basıncın azalması demek. Açık hava basıncını azaltıyorsunuz. Basınç azalır. Burada ne demişti? Büyüme dışarıdaki hava basıncı engel olana kadar devam eder. Siz hava basıncını azaltırsanız mısırlarınız daha büyük olur. O yüzden cevabımız C şıkkı. D şıkkına bakalım. Mısırın patlamasına neden olan basıncı nişasta oluşturduğu için. Hayır, nişasta oluşturmuyor. Mısırın patlamasına ne neden oluyordu? Mısırın içerisindeki nem neden oluyordu. O yüzden yanlış. Nişasta miktarı fazla olan mısırlar daha kolay patlar.
Bu da yanlış. Doğru cevap C şıkkı. Altıncı soru, ilk on sekiz element içerisinden belirlenen altı element için aşağıdaki bilgiler veriliyor. Buna göre doğru yerleştirme aşağıdaki seçeneklerin hangisinde verilmiştir? Bu bilgilerden hareketle elementleri doğru yerleştirmemizi isteyen bir periyodik tablo sorusu. Son katmanlarındaki elektron sayıları eşit olan K ve L elementleri farklı grupta yer alırlar. Burada helyumdan bahsetmiş. Helyumun son katmanında iki elektron olmasına rağmen iki A grubunda değil de sekiz A grubunda yer alıyor. M elementi üç A grubunda bulunan bir yarı metaldir. Bakın. M elementi yarı metal olması gerekiyor. Yarı metaller neredeydi? Yerini bileceğiz. Şurada aşağıya doğru zikzak şeklinde iniyordu. Dolayısıyla bakın A şıkkı da B şıkkı da yanlış. Çünkü burada gösterdiği M yarı metal değil, alüminyumu göstermiş. Metal burası. Burası alüminyum, yani metali göstermiş. O yüzden bir kere A şıkkı ve B şıkkı gitti. Şu ikinci bilgiden hareketle. Tamam, üç A grubunda bir, işte bir A, iki A, üç A grubunda ama yarı metal dediği için yarı metaller buradan zikzak olarak aşağıya doğru iniyordu değil mi? Bor, mesela bor, silisyum böyle iniyor. Ama burası neydi? Metaldi, alüminyumu göstermiş. O yüzden A ve B şıklarımız gitti. N elementi son katmanında bir elektron bulunmasına rağmen bir ametaldir. Burada da hidrojeni söylemiş. Bu özel elementler vardı. Helyum, hidrojen. Onların hepsini vermiş. N elementi o zaman kesinlikle hidrojen. Hidrojen nerede bulunuyordu? Burada bulunuyordu. C ve D şıkkı doğru. Ee, devam edelim. Ee, aynı periyotta yer alan, aynı periyotta, aynı periyot ne demek? Yatayda yer alan K, E, F elementlerinden proton sayısı. Proton sayısı ne demekti? Atom numarası demekti. En fazla olan F elementi L elementi ile aynı grupta yer almaktadır. Bu bilgileri inceleyelim. K, E, F bir kere nerede olacak? Aynı periyotta olacak. C şıkkına bakıyorum. K bir, iki, üçüncü periyotta. Bakın birinci periyot, ikinci periyot, üçüncü periyot. E, karşısında E F var mı? Yok. E F ikinci periyotta. O zaman C şıkkı da yanlış. D şıkkına bakalım. Bakın K, E, F üçü de aynı periyotta. Üçü de üçüncü periyotta. Birinci periyot, ikinci periyot, üçüncü periyot. Ee, ikinci bilgiyi kontrol edelim. F elementi, bakın F elementi burada.
L elementi ile aynı grupta. Evet, L elementi de sekiz A'da, F elementi de sekiz A'da. E, proton sayısı en fazla olan da bu zaten. Çünkü bu tarafa doğru gittikçe, sağa doğru gittikçe proton sayısı artıyordu. Dolayısıyla doğru şıkkımız D şıkkı. Yedinci soru. Bilgi. P H'ı beşin altında olan yağmurlar asit yağmuru olarak tanımlanır. İstanbul Çatalca'ya ait yağmur numunelerinin aylık ortalama P H verileri grafikte gösterilmiştir. Buna göre Çatalca ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Grafiği hemen inceleyelim. Bakın Ocak ve Şubat aylarında beşin altına düşmüş. Yani burada asit yağmurları var. Mart ayında beşten yukarı, Nisan'da yukarı, Mayıs'ta yukarı. Bir Haziran ayında da yine bir beşin altına düşmüş. Temmuz, Ağustos aylarında yukarıda. Eylül, Ekim'de sınırda ama bakın Kasım, Aralık ayında da yine bir aşağıya düşmüş. P H beşin altında olduğu zaman asit yağmurları olarak tanımlanıyor. Buna göre hangisi doğrudur? A şıkkı. Kış aylarında havada karbondioksit, azot dioksit, kükürt dioksit gazlarının yoğunluğu fazladır. Evet, doğru, çünkü zaten asit yağmurlarına neden olan bu gazlar. Asit yağmurlarına neden olan bu gazlar. Kış aylarında, yani Ocak, Şubat, kış ayları olduğu için Aralık, bakın bunlar kış aylarında. Demek ki havadaki karbondioksit, azot dioksit, kükürt dioksit gazları fazla asit yağmurlarına neden olmuş. A şıkkı doğru. B şıkkına bakalım. Ocak ayındaki yağmurlar genel olarak doğal yaşamı olumlu etkiler. Ocak ayındaki yağmurlar asit yağmurları olumlu etkilemez, olumsuz etkiler aksine. C şıkkı Ağustos ayındaki yağmurlar için asit yağmurlarından söz etmek mümkündür. Ağustos ayına bakıyorum. Ağustos ayında asit yağmuru yağmamış. altı P H. O yüzden asit yağmurundan söz etmek mümkün değil. D şıkkı Mart ayındaki yağmurlar Şubat ayına göre metal yüzeylere daha çok zarar verir. Metal yüzeye zarar verir demek asit demek. Mart ayına bakalım. Mart ayında bakın P H ne olmuş? beşten fazla. E, ama Şubat ayında asit yağmur yağmış. beşten az, dolayısıyla tam tersi olması gerekir. Bu da yanlış. O yüzden doğru cevabımız A şıkkı. sekizinci soru. Özdeş ısıtıcılar kullanılarak ilk sıcaklıkları eşit olan, bakın ısıtıcılarda özdeş, saf sıvılarla aşağıdaki deney düzenekleri hazırlanıyor. Hem ısıtıcılar özdeş, hem ilk sıcaklıkları eşit, hem de bunlar saf sıvılarmış. Buna göre kurulan düzeneklerle ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Düzenekleri inceleyelim. K sıvısı var yüz mililitre. İkinci kapta yine aynı sıvı var ama bu sefer iki yüz mililitre. Miktarı fazla. Üçüncü kapta L sıvısı var yüz mililitre. Dördüncü kapta L sıvısı var yine ama miktarı daha az.
Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? bir. bir ve üçüncü kaplardaki sıvıların bir ve üçüncü kaplar sıvıların eşit süre ısıtılarak son sıcaklıklarına bakıldıklarında öz ısıları karşılaştırılabilir. Öz ısı maddeler için ayırt edici özelliktir. Dolayısıyla bir ve üçteki bakın sıvıların miktarları aynı. İkisi de yüz mililitre. Zaten özdeş ısıtıcılar kullanılmıştı. İlk sıcaklıkları eşitti. Dolayısıyla öz ısı maddeler için ayırt edici özellik olduğu için bu iki maddenin öz ısıları karşılaştırılabilir. Eşit süre ısıtılarak bir doğru. iki. bir ve ikinci kaplardaki sıvılar eşit süre ısıtıldığında, bakın bir ve ikinci kaplardaki sıvılar eşit süre ısıtıldığında ikisinde de aynı sıvı var ama ikinci kaptaki sıvının miktarı daha fazla. Birinci kaptaki sıvının sıcaklık değişiminin daha az olduğu gözlenir. Tam tersine. İkinci kaptaki sıvının sıcaklık değişimi daha az olur. Çünkü ikinci kapta su daha çok olduğu için, sıvı daha çok olduğu için daha geç ısınır. Burada birinci kaptaki sıvı daha az olduğu için daha çabuk sıcaklık değişimi gözlemlenir. üç, üç, üç ve dördüncü kaplardaki sıvılar kaynayıncaya kadar ısıtıldığında dördüncü kaptaki sıvının daha kısa sürede kaynadığı gözlemlenir. Bu sefer üçüncü ve dördüncü kapları karşılaştırıyoruz. Bakın için, ikisinde de L sıvısı var. Bana diyor ki dördüncü kaptaki sıvının daha kısa sürede kaynadığı. Evet, çünkü dördüncü kaptaki sıvının miktarı daha az. Dolayısıyla daha kısa sürede kaynar. Bu da doğru. Cevabımız bir ve üç B şıkkı olur. Dokuzuncu soru. Asit bazlarla ilgili belirteçler verilmiş. Metil oranj asit ortamında kırmızı, baz ortamında sarı renk. Fenolftalin asit ortamında renksiz, baz ortamında pembe renk verir. K, L, M ve N kaplarıyla hazırlanan aşağıdaki deney düzeneğinde her bir kaba asit, baz, metil oranj ve fenolftalin maddelerinden birisi konuluyor. Deneyde yalnız bir numaralı musluk açıldığında, yalnız burası açıldığında K sıvısı M ve N'ye gidiyor. M ve N'ye gitmiş. M kabındaki sıvının sarı rengi, burası sarı renk. N kabındaki sıvının ise kırmızı renge dönüştüğü gözleniyor. Burası ne renkmiş? Kırmızı. Şimdi M sarı, N kırmızı olduğuna göre sadece K kabındaki sıvı gittiğine göre demek ki bakın kırmızı ve sarı rengi oluşturan kimdir? K'daki kesinlikle metil oranjdır. K metil oranj olduğuna göre L'ye de kim kalıyor? Fenolftalin.
Fenolftalein. Metil oranjda M sarı olduğuna göre sarı olan kimdi? Bazdı. Hemen buraya baz olduğunu da yazalım. Bakın metil oranjda. Kırmızı olan kimdi? Asitti. Buraya da asit olduğunu yazalım. Deneyde yalnız bir numaralı musluk açıldı. K sıvısı M ve N'ye gitti. M kabındaki sıvının sarı renge, N kabındaki sıvının kırmızı renge dönüştüğü gözlemlendi. Bilgileri üzerine yazdık. Her kaptaki sıvı birbirinden farklı olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? A şıkkı N kabındaki sıvının pH değeri yedi on dört. Şimdi N kabında hangi sıvı vardı? Asit. Asitlerin pH değeri yedi on dört değil sıfır yedidir. O yüzden A şıkkı yanlış. M kabı da sıfır yedi demiş. Tam tersi olması gerekiyor. Yani M kabı da yedi on dört çünkü baz yanlış. B şıkkı iki numaralı musluk tek başına açıldığında, yani fenolftalein olan musluk tek başına açıldığında M kabındaki çözelti renksiz olur. M kabındaki çözelti kimdi? Bazdı. Bakın fenolftalein bazda ne oluyordu? Pembe oluyordu. O yüzden renksiz dediği için yanlış. Pembe olur. O yüzden bu da yanlış. C şıkkı L kabında fenolftalein çözeltisi, K kabında metil oranj çözeltisi vardır. Evet. Biz de zaten öyle bulmuştuk. Doğru. Sulu çözeltilerinde N kabındaki sıvı hidroksit iyonu. N kabındaki sıvı kimdi? Asit. Asitler hidroksit vermezler. Hidrojen iyonu verirler. Hidroksidi bazlar verir. O yüzden N kabındaki sıvı asit olduğu için hidroksit iyonu vermez. L kabındaki sıvı ise hidrojen iyonu verir demiş. L kabında zaten asit ya da baz yok. Fenolftalein indikatörü var. Dolayısıyla onların asit ya da baz vermesi söylenemez. O da yanlış. Cevabımız C şıkkı olur. onuncu soru. Öğretmen maddenin ısı ile etkileşimi konusuyla ilgili sınıfa getirdiği terazinin birinci kefesine suya, suyla ıslattığı, ikinci kefesine de aynı miktarda kolonya ile ıslattığı özdeş mendilleri şekil birdeki gibi koyuyor. Bakın başlangıçta eşit. Bir süre sonra birinci mendil ağır, ikinci mendil hafif yukarı kalkmış dikkat ederseniz. Bir süre bekledikten sonra terazinin dengesinin şekil ikideki gibi bozulduğunu gözlemliyor. Gözlem sonucuyla ilgili çıkarımlarından hangileri doğrudur? bir. Birinci kefedeki mendil daha çabuk kurumuştur. Yanlış. Tam tersine birinci kefedeki mendil kurumamış. İkinci kefedeki mendil daha çabuk kuruduğu için daha hafif olmuş, yukarıya çıkmış. iki. Eşit kütledeki kolonya suya göre daha az ısı alarak buharlaşır. Doğru. Çünkü kolonyanın öz ısısı sudan daha düşük. Kolonyanın öz ısısı sıfır virgül sekiz yaklaşık. Suyunki bir.
Suyun buharlaşma ısısı kolonyanınkinden daha fazladır. Evet, doğru. Yine öz ısısı büyük olduğu için daha geç buharlaşır. Elimize döktüğümüz kolonyadan da bunu anlayabiliriz. Elimizi yıkadığımız zaman geç kurur. Bir havluyla silme ihtiyacı hissederiz ama kolonya döküldüğü zaman çabucak buharlaşır. O yüzden kolonyanın öz ısısının daha düşük olduğunu, daha çabuk buharlaştığını anlayabiliriz. Cevabımız iki ve üç, D şıkkı. Soruların sonuna geldik. Videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.